Kimlikle oynuyorlar bize bizimle. Sizler gibi salaklarla uğraşıyoruz. İşte dindarlarla uğraşıyoruz. Senin tanrın Arap. Türk değil.
Sizler gibi dindar salaklarla uğraşıyoruz.
Kimlikle oynuyorlar bize bizimle. Sizler gibi salaklarla uğraşıyoruz. İşte dindarlarla uğraşıyoruz.
Senin tanrın Arap, Türk değil.
Senin tanrın Arap. Türk değil.
İnsanı dehşete düşüren hakaret içerikli bu akıl almaz sözler bir akademisyen tarafından derste sınıfın orta yerinde sarf edildi. Evet, kaydın alındığı yer bir sınıf ortamı. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Hüseyin Tolu derste öğrencilerle Allah'ın varlığı üzerinde tartışmaya başladı.
Senin tanrın Arap. Türk değil.
Doçent Doktor Hüseyin Tolu önce Allah'ın varlığını inkar etti. Allah'ın yokluğunu ispat ederim.
Tanrı olmadığının farkındayız. Aklı başında bir insan bunların farkında, bunlar hepsi sosyolojik, felsefik kavramlar. Biz varlığını ispat edemiyoruz, yokluğu ispat edebiliyoruz. Zaten sorun da burada. Ben Tanrı'nın yokluğunu biliyorum. Varlığını bilemiyorum. Benim Tanrım düşünür büyük ihtimalle, lanet okumaz.
Peki deliller, kanıtlar, kitaplar hocam? Bir öğrenci tarafından aynen bu sual yöneltildi akademisyen Tolu'ya. Tolu'nun cevabı bir hayli tuhaf oldu. Kur'an'ın sözleri insana ait.
Kitaplar dediğin şey hepsi insan yazımı.
Hızını alamayan doçent doktor Hüseyin Tolu, Allah'ın var ettiği kölelik düzenini Amerika'nın sona erdirdiğini iddia etti. Ayetlerin de değiştirildiğini öne sürdü.
İnandığınız Tanrı'da köle var, farkındasınız değil mi? Acaba sonsuz Tanrı köleyi yasaklar mı? Kölelik ne zaman yasaklandı? 1956. Kimler yasakladı? Amerika Birleşik Devletleri zorlamasa Suudi Arabistan yasaklamayacak. Dünyada 1998'e kadar Afrika'da kölelik vardı, kölelik. Sizce Tanrı köle alır mı? Cariye almak ister mi? Tanrı'nın savaş ganimeti %25 adına alınır mı? Ona inanıyorsunuz siz. Savaş ganimeti alıyor Tanrı. %25, %100 almış, oradan kızmışlar. Ayet değişmiş. İnandınız, kitabı okuyun.
Hocam sizi kim var etti? Bir başka öğrencinin bu sorusuysa Hüseyin Tolu'yu bir hayli öfkelendirdi.
Kimse yalan etmedi. Ben varoluşçuyum. La yok yok, hiçbir şeyim yok. Öylesine atıldım dünyaya, Sartre'nin dediği gibi.
Tüm bu diyaloglardan sonra doçent doktor Hüseyin Tolu tüm inananlara, Müslümanlara hakaretler savurdu. Rize Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nde derste bu yaşananlardan sonra doçent doktor Hüseyin Tolu hakkında şikayetçi olduğu öğrenciler. Açığa alınan Hüseyin Tolu hakkında idari ve adli soruşturma başlatıldı. Kaynaklarımız olayın üstünün üniversite yönetimi tarafından kapatılmak istendiğini ancak öğrencilerin yoğun şikayetiyle gerekli girişimlerin yapıldığını aktardı. Üniversitelerde bu ve benzer vakaların sıklıkla görüldüğü ve bu yolla batıcı ateist akademisyenlerin Müslüman gençlerin zihinleriyle oynadığı vurgulanıyor.